Kulüp Türk ekranlarına Üveyslik Yolu Aşkın Yolu programına hoş geldiniz. Bugünkü programımızda İslam'ın özü, Allah'a gitme yolunu, tasavvufu konuşacağız. Tasavvuf yazarı, marifetin yazarı, Üveyslerin öğretmeni Muharrem Karabay'la. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah'ın Resulü'nün selam bereket üzerinize olsun. Bizlerin selam ve duaları da üzerinizde daim olsun inşallah.
Tasavvufun o kadar çok tanımı var ki sizden dinlemek isteriz. Marifet nedir? Tasavvuf nedir?
Tasavvuf, Allah'ı bilme sanatıdır. Tasavvuf, şeriatı, tarikatı, marifeti, hakikati cem etmiş halidir. Genel halidir. Tasavvuf, bizleri yaratan bir Allah olduğunu kelamda değil, sadece kelamda değil, yaşayarak onun yeryüzündeki eserlerini yaratma gücünü kabul edip, idrak edip anlama, Allah'ın bizden neler beklediğini, Allah'a nasıl kul yapmamız gerektiğini en güzel şekilde öğretip dışını değil, şeriat, Allah'a kulluk ve ibadet edebilmek için öğrendiğimiz bilgilerin tamamıdır. Tarikat, öğrenilen bilgileri hayatımıza sokmadır. Marifet ise Allah'a aşkla, elifle, sevgiyle yolculuk yapma sanatıdır. Hakikat makamı ise Allah'tan kullarına dönerek onları yetiştirebilme sanatıdır. Tasavvuf, İslam'ın içidir, batınıdır, gizlisidir. Şeriat ve tarikat İslam'ın dış yüzüdür. Rabbimiz o kadar cömert, merhametli, hoşgörülü bir Allah ki sadece dışından ibadet etmemizi bile kabullenmekte, yeterli bulmakta. Ama daha fazla, daha derinde Kur'an'da anlatıldığı gibi kullarım neden az düşünüyor ayetini kendine iş edinerek Rabbim vermiş olduğu Kur'an ayetleri üzerinde tefekkür etmek, Rabbin yeryüzündeki eşi benzeri olmayan bedi sanatını Görmek, araştırmak, tefekkür etmek, kısacası Rabbimizin halk ettiği, ortaya koyduğu her şeyde Rabbin bir yaratıcılığını, gücünün, kudretinin, yaratma sanatının eşi ve benzerinin olmadığını idrak etmek, anlamak, her şeyde Rabbi görebilmek için iç dünyamıza dönerek, sadece zahirde kalmayıp iç dünyamızda da bunu araştırıp bulmamızı istemekte Rabbimiz. Ve bunun en güzel yolu, nasıl gelirseniz öyle karşılanırsınız. Sevgiyle gelirseniz mutlaka sevgiyle karşılık bulunursunuz. Bunu bizden yıllar öncesinde kabullenen, yaşayan, öğrenen veli kulların öğretidir aslında tasavvuf. Tasavvuf dışarıdan baktığımız zaman eşi bulunmaz bir zenginlik, bir deniz, bir okyanustur. Ucu bucu gözükmez tasavvufun. Bu neye benzer? Dört kör fili değişik yerlerinden tutmuşlar. Biri kulağından, biri bacağından, biri hortumundan, biri kuyruğundan. Tarif et demişler. Tarif edememiş. Fil olduğunu bilmiyorlar. Sadece görebildikleri, dokunbildikleriyle tarif etmişler. Hortumundan demiş ki çok büyük bir yılandı. Bacağından tutan çok büyük, geniş bir direkti demiş. Ağaçtı. Kuyruğundan tutan çok büyük kabak yaprağıydı demiş. Bu kadar büyük kabak yaprağı hiç görmedim. Kuyruğundan tutan da çalı süpürgesiydi ama çok zayıf demiş. Kur'an'da diyor ki Rabbim, bilenle bilmeyen bir olur mu? İşte tasavvuf sadece Allah'a yapılan ibadet ve taatların dışını değil, iç yüzünü de öğrenebilme sanatıdır. Diğer bir deyişle Allah'ı bulabilme, anlayabilme sanatıdır.
Aşk Üveysi bir kitabınızda Allah'a giden yolda yolcuyu Allah'ına ulaştırma yoludur. Ana kaynağı Kur'an-ı Kerim ve hadisi şeriflerdir demişsiniz.
Kesinlikle.
Kal halini açıklamışsınız. Hal durumunu açıklar mısınız?
Peki şöyle anlatalım. Kur'an'da diyor ki Rabbim, sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Yüzüyle Arapça Kur'an'ı okumayı, önce harfleri öğrenmeyi, sonra harfleri birbirine birleştirmeyi, sonra da okumayı, daha sonra da tilavetle en güzel şekilde okumayı, artık kurra oluşuna kadar en güzel şekilde okumaya kadar giden bir süreçtir dışı. İçi ise Kur'an'ın emirlerini, iç, batın halini öğrenebilmektir. Nedir burada? Aynı ayet üzerinde bir şeriatın bakış açısını anlattık. Şimdi marifetin bakış açısını anlatırsak çok daha iyi anlayacak o zaman seyircilerimiz. Nedir o? Kişi Kur'an'ı okuyacak.
Düşünecek, anlayacak. Bunun için Rabbinden yardım isteyecek. Kur'an'ın sırlarını öğrenecek. Öğrendiği Kur'an'ın iç dünyasını, Rabbimizin bizden dışını değil, içinden de beklediklerini öğrenip hayatına soktuğu zaman bir kişi, onu seyreden bir insan, dışarıdan gören bir insan, şu ne güzel Müslüman. Bak Kur'an'ı okumuş, anlamış, hayatına sokmuş. İnşallah ben de onun gibi olurum. Rabbim bana da inşallah bunu lütfeder derse, o kişi, Kur'an'ı yaşayan kişi, o kendisi gibi olmak isteyene öğretmenlik yapmıştır. Bu bir yönü. Bir yönü de Kur'an'ın iç dünyasını aynı ceviz kabuğu gibi görürüz. Cevizin dışından baktığımız zaman meyvesine ceviz deriz elbette. Ama dışı bizi o kadar ilgilendirmiyor. Asıl olan o cevizin iç kısmıdır. Marifet de işte bu iç kısmıdır cevizin.
Üveyslik yolu, aşkın yolu, Kulüp Türk ekranlarında Ramazan'da, iftarda ve sahurda sizlerle birlikte olacağız. Ramazan'dan sonra haftada 3 gün evlerinize ve gönüllerinize konuk olacağız.
Rabbim bir anlık tefekküre 1000 yıllık namaz veriyor. Rabbim bir anlık tefekküre 1000 aylık, Rabbim yine bir anlık tefekküre 1000 vakit namaz sevabı veriyor. Biraz düşünün çocuklar. Biraz düşünsün kardeşlerimiz. İşte burada düşünmeniz gerektiğini anlatıyor. Peki düşünebilmem için benim anlamam lazım. Anlayabilmem için Kur'an'ı okumam lazım.
Türkçe okumamız gerekiyor.
Arapça ve Türkçe okuyacağız. Bir ayet Türkçe, bir ayet Arapça. Ancak ikisi bir araya geldiğinde muhteşem bir sırlar açılıyor. Kur'an bir sevgiliye gitmek için bir araçtır. Bu Rabbimizin bize bir hediyesidir. Siz Kur'an'ı anladığınız ve hayatınıza soktuğunuz kadar bana yakınlaşırsınız demektedir. İşte biraz önce okuduğum, anlattığım ayetin bir değişik açılımı da burada.
İlk adım sevgidir demekle doğru söylemiş oluruz.
Evet, daha önceki sohbetimizde, dersimizde anlattık köle ibadeti, tüccar ibadeti ve aşık ibadeti vardır. Yine aynı yere geliyoruz. Üveyslerin bakış açısı yapmış oldukları her ibadet ve taatta, gerek Rabbimize olan ibadet ve taatlarımızda, gerek Allah'ın kullarına yardım etmede bütün iş sevgidir. Sevgiyle başlarız. Biz bir karşılık, bir menfaat bekleyen bir grup değiliz, bir kavim değiliz. Bizim bütün işimiz Allah'ı, Resulü ve onun yolundan gelenleri, Kur'an'ı, sünnetleri sevdirebilmek. Korku dolu bir dünyayla Allah'a yolculuğu değil, sevgi dolu bir Allah'a yolculuğu yapmamızı istiyoruz. İkisinin karşılığı bir olmaz ki. İşte o yüzden bir Üveys'in iki büyük rehberi vardır yeryüzünde. Biri şanlı Peygamber Efendimizin sünnetleri, bir diğeri şanlı kitabımız Kur'an-ı Kerim. Kul bunlara sahip çıktığı zaman Rabbi ona mutlaka iltifatta bulunur. Kur'an sırlarını açmaya başlar. Siz Kur'an'ı öğrenmek için mi okuyorsunuz? Siz Kur'an'ı hastalara şifa olsun diye mi? Ölülerinize rahmet olsun diye mi okuyorsunuz? Nasıl bir ameller niyete göredir diyor şanlı Peygamber Efendimiz. Nasıl niyetiniz varsa size öyle mukabelede bulunuyor. Bizler Kur'an'ı öğrenmek için, öğrendiklerimizi de hayatımıza sokmak için gayret ettiğimizde ameller niyete göredir diyor şanlı Peygamber Efendimiz ve bize Kur'an sırlarını açmaya başlıyor. İşte daha önceki derslerimizde anlattık. Zümer suresi 42. ayet olsun. Ya da vaftizde nedir ki Allah'tan daha güzel kim boya vurabilir? Ya da onlar korkmayacaklar, mahzun da olmayacaklar ayetlerin açılımlarını veyselkarani.com sitemizde bulabilirler. Daha önceki sohbetlerimizde bulabilirler. İşte bunların her biri Kur'an'ın yaşantımıza sokulmuş şeklidir. Siz Kur'an'ı sevdiğinizde Kur'an size sevgili oluyor. Sevgili olunca Kur'an size sırlarını açıyor.
Kur'an-ı Kerim'i sevgiliden gelen mektuplar olarak düşünürsek,
Sadece mektup olarak düşünmeyelim. Hayatımızda yaşayışımızın, varoluşumuzun ana kaynağı, ona göre yönelmemiz gerektiğini anlatalım. Allah kullarına Kur'an'da diyor ki Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır. Bakın bunu biraz daha açalım. Biraz daha iyi anlayabilmek için. Allah kullarına neden tuzak kursun? Allah kullarına tuzak kuruyor ki onlar düşünsünler. Düşünebilmesi için okumaları gerekli. Okumaları için Kur'an önlerinde. Kur'an okuyacaklar, anlamak için okuyacaklar, hayatına sokmak için o arkasından getiriyor. Sonuç, her şey dışından içi çok daha güzel. Asıl olan cevizin içi değil mi?
İslamiyet'in temeli sevgi, ibadetin de temeli sevgi. Aslında ne geldiyse başımıza şimdiye kadar cahillikten, sevgisizlikten, bilgisizlikten kaynaklı geldi. Bu da özellikle yaptırıldı ya da yapıldı diyebilir miyiz?
Kesinlikle bugün Amerika'da en çok okunan kitabın Mesnevi olduğunu biliyoruz. Mesnevi baştan aşağı Kur'an'ın bir değişik açılımıdır diyebiliriz. Orada sevgiyi anlatıyor. İki türlü sevgiden bahsediyor. Bir yaradana olan sevgi, bir de yaratılmış olanlara sevgi. Kapitalist bir düzen bir sevgiyi istemez. Kapitalist düzende ego vardır. Kur'an, Mesnevi ve Allah'ın sevgi dolu oluşu, Kur'an'ın sevgi dolu oluşunu kötülemek için insanların Kur'an'a, İslam'a yönelmesinler diye bugün Amerika'nın, İsrail'in yeryüzünde empoze ettiği, Hristiyanların empoze ettiği nedir? Terörist eşittir İslamiyet. Bunu vurguluyorlar. Bir bakar mısınız? İslam ülkelerinde Müslümanların üzerinde hep savaşlar var.
Neden?
Bunların içerisinde İsra suresinde anlatıldığı gibi onlar iş başına geldiklerinde Müslüman nüfusu yok ederler, ekini yok ederler diyor. İşte burada amaç Müslümanın ekini nedir? Bir bakın, petrol ve uranyum. Petrolü elde etmek için, Müslümanları da öldürmek için çeşitli oyunlar yapılıyor. Kendileri vurduğu bir ülkelerinde, kendilerinin çıkarmış olduğu savaşlarda hep karşı güçleri kötülediler. Bunları kötülemek için bir sürü oyunun içerisinde bulundular. Bugün Deccal'ın işini televizyonlar yapıyor. Her anlatılanların doğru olduğunu zannediyor insanlar. Hiç araştırmıyorlar, hiç alakası yok. İşte buradan yola çıktığımızda bakış açımız farklı oluyor. Sizin öğrenmek istediklerinizi o alem kesinlikle birinci elden size öğretiyor. Çünkü Kur'an'ı biz öğretiriz diyor Rabbim. Bunun bir açılımı da bilinmeyen, anlatılanların çok daha farklı hallerin gerçeğini Rabbim biz öğretiriz diyor ve öğretiyor da.
Tasavvufun hayata uygulanmasındaki ana unsur zikirdir. Burada ne söylemek istersiniz?
Bir Müslüman beş vakit namazını kılar, İslam'ın şartlarını yerine getirir, imanın şartlarını da kabullenirse mutlaka gideceği yer cennettir. Bir mümin kendisini değil başkalarını kurtarmak için çaba gösterendir. Bir Müslümanın Allah'a olan sevgisini aşkla yapabilmesi için ona olan aşkını ifade etmesi gerekir. Seni seviyorum diyebilmesi gerekir. Biraz önce dersimizin başında tasavvuf bir kal, yani kelime dünyası değil. Tasavvuf aslında bir hal, yaşam dünyasıdır dememizin nedeni bu. İşin iç yüzünü öğretecek.
Yani Allah'ı anacak.
Allah'ı anacak. Peki burada nasıl anacak? Bunun da bir statü koymuş Rabbim. Bir yol göstericinin basamaklarını koymuş. Birincisi tövbe.
Kirli bir insan bir belediye başkanının karşısına, bir mülki amirin karşısına çamurlu, kirli, pis halleriyle çıkamaz. Kişi dış görünüşüyle çıkamıyorsa, onun yanına, huzuruna çıkamıyorsa, alemleri yaratan bir Rabbin huzuruna, Rabbimizin Habibim dediği şanlı Peygamber Efendimiz üzerine kirli bir şekilde manen kirli gelmesini istemez. Manen temizlik tövbeyle olur. Kişi tövbe edecek, günahlarından arınacak, Rabbe yolculuk için temizlenmiş olacak. Daha sonra şanlı Peygamber Efendimiz'e salat-ı şerifeler gönderecek. Salat-ı şerifeler anlamı şu: Ya Resulallah, ey Allah'ın sevgili peygamberi, bizlerin Efendimiz, seni çok seviyoruz. Senin sevdiklerini de seviyoruz. Senin yolundan gelenleri seviyoruz. Senin soyundan gelenleri de, sana iman eden soyundan gelenleri seviyoruz dediğinizde, onu dışı kelime salat-ı şerife, iç anlamı bu. Tevhid'e geldiğimizde bunları Resulullah'a ve onun yolundan gelenlere hediye ettiğimizde arkasından tevhid geliyor. Tevhidin kelime anlamı karşılığı La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yaratan yok demek. Bu kelime karşılığı. Marifet karşılığı ise hal olarak karşılığı seni çok seviyorum Rabbim diyebilmektir. İşte Allah'a yolculuk sevgiyle başlıyor. Önce temizleniyoruz, sonra Resulullah'ta sevgimizi gösteriyoruz. Onun himmetini ve onun yolundan gelenlerin himmetini alarak hediye edip onlara Rabbe yolculuğa başlıyoruz. Ben kapıyı çaldım, Rabbim senin huzuruna geldim demek o kadar kolay değil. Gelmenin mutlaka şartları var. İşte bu da zikirle oluyor. Kişi sevgilisine, sevdiği bir insana, bir çocuk annesine, bir eş eşine seni seviyorum demesi kişiyi ne kadar mutlu eder değil mi? Anneyi ya da babayı mutlu eder çocuğunun söylemesi. Peki bir kulun Allah'ına, bir ümmetin peygamberine seni seviyorum demesi onları memnun etmeyecek mi zannediyoruz? İşte Allah'a ulaşma yolunun başı da sonu da sevgidir.
Kur'an-ı Kerim'de ayette de buyuruyor Rabbimiz, anın beni diyor.
Anın beni diyor, hem de o kadar çok diyor ki Kur'an'ın her 23 ayetinden bir tanesi değişik bir şekilde söylersek Kur'an'da 152 ayette Rabbim beni anın diyor. 100 ayette de gizli olarak beni anın diyor. Yani 252 ayeti Kur'an'ın tamamına böldüğümüzde her 23 ayetten bir tanesinde Rabbim beni anın diyor. Bu Kur'an'ın en büyük emri.
Şimdi kitabınızda tasavvufla ilgili o kadar güzel açıklamalar var ki, İnsan büyük bir şeydir, içinde her şey yazılıdır. Yani bu Zikir, tasavvufa giriş akıl ile olmuyor değil mi?
Kesinlikle. Birincisi Elest'teki halimizle ilgili, ikincisinde Rabbi aramak bu dünyadaki yaşantımızda Rabbi aramak, sevmek, sevgiyle ibadet etmek, bir Rabbi sevmek, ikincisi Rabbin yarattığı kulları da sevmek. İkisini birleştirdiğinizde, çünkü Rabbim diyor ki ben her şeyi çift yarattım diyor. Kendisini sevdiğimiz kadar Rabbin yeryüzündeki kullarını da sevgiyle yaklaştığımızda, onlara merhamet ettiğimizde bize karşılık olarak mutlaka merhamet, mutlaka sevgi olarak dönüyor. İşte bu yüzden her şeyin başı sevgi.
Aslında bizim onu anlamamız, onun bizi anlamamızı istemesi değil mi?
Kesinlikle Kur'an'da diyor ki Allah dilemeyince yaprak kıpırdamaz. Bir başka ayette diyor ki Rabbim Allah dilemeyince tövbe edemezsiniz. Biz üveysler sabah akşam tövbe edebiliyorsak Rabbimiz bize izin vermiştir. Kendisini anmamıza, sevmemize izin vermiştir. Eğer Rabbimiz bizi kendisini anmamızı sevdirmemiş ya da anmamıza izin vermemiş olsaydı helak olurduk.
Peki Rabbim kullarına sıkıntılar gönderiyor. İşte burada ara beni bul mu diyor.
Çünkü Rabbim kulunu çok seviyor. Ama kul gaflette. Kulu davet ediyor Rabbim. Beş vakit ezanla, Kur'an'la, Resulullah'ın sünnetiyle kul bunları kale almıyor ya da dikkat etmiyor. Dünyanın işlere dalmıştır. Eş, iş, aş sevdasına düşmüştür. Çocuğun eğitimine düşmüştür. Ama asıl önemi, bunun önemli olan bu değil. Bu onun yaşantısında tali olan yollardır. İşte Allah tuzak kurarım demesinde bu öyle imkanları ortaya çıkarıp kullar onun derdine düştüğünde, çocuğunu, eşini sevdiğinde, Rabbini sevmediğinde Rabbi ona en çok sevdiği yerden bir imtihan verir. Bu bazen hastalık olur. Bazen eşler arasında sürtüşme olabilir. Bazılarında geçim dünyası olur. Aslında Rabbim, ey kulum ben seni çok seviyorum. Bak sen benim sevdiğim kadar sevmiyorsun. Bana hala yönelmedin. Bana olan sevgini göstermiyorsun. Göstermezsen senin aklına başına getiririm diyedir. O yüzden bize gelen imtihanları biz imtihan olarak kabul etmiyoruz. Bizim bakış açımıza göre onlar Allah'ın bize nazı, cilvesi, o bir sevgili. Biz sevgiliğin sevgiyle cevap vermek zorundayız. Vermediğimiz takdirde bizi böyle imtihanlara sok. Benim yaşantım içerisinde Rabbimi bilmeden geçen yıllarıma hayıflandığım kadar hiçbir şey beni üzmedi. Geçmişteki günahlarım, hatalarım da beni bu kadar üzmedi. Beni en çok inciten Ve bütün üveysleri ileriki yaşantısında idrak sahibi ettirip söylettirdiği şey şu: Rabbim seni anmadan geçen günlerime yazıklar olsun. İşte Rab kullarını bir yerde ayıkması için bunu yapıyor. Nasıl ki bir çocuğa sobaya dokunma elin yanar deriz. Anlamıyorsa bir gün eli sobaya değdiğinde yandığında annesinin doğru söylediğini babasının doğru söylediğini anlıyorsa Rabbimiz de bilsinler ki biz manada birer çocuğuz. Biz agah olalım diye, uyanalım diye bizi mutlaka bir şekilde imtihan ediyor Rabbimiz. Aslında imtihan dememiz doğru değil. Nazlı cilvesini gösteriyor. O öyle bir nazlı cilveli bir Allah ki kullarına eziyet ederek değil, akılları başına gelsin. Ben seni çok seviyorum kulum. Sen beni niye sevmiyorsun? Mesaj bu. Buradan okumak lazım.
İbrahim Ethem Hazretleri'nin Şakiki Belhi ile olan bir anısını paylaşmışsınız. Bizimle de paylaşır mısınız?
Elbette kıtlık zamanında İbrahim Ethem Şakiki Behli'yi bulmuş. Ne yapıyorsun diyor. Bulursam yiyorum, bulmazsam şükrediyorum deyince İbrahim Ethem bir tekme çıkarmış. Onu demiş, bu şehrin itleri de yapıyor. Sen bulunca dağıt, bulamayınca şükretsene diyor. Şakiki Behli ayağına kapanıyor. Sultan sensin, sultan sensin diyor. Marifet bunu anlatıyor işte. Bulduğun zaman paylaşacaksın. Rab sana ne verdiyse iyilikten yana, güzellikten yana onu Allah'ın kullarıyla paylaşmak zorundayız. En büyük zekat bu. Yoksa cebimizdeki bir metanın önemi yok. O meta bizi mezara götürmüyor. Ancak mezara, kabire konuncaya kadar götürür. Oradan öteye geçmez o meta. Ama o metanın, o paranın, o yapılan yardımların bir manevi sevabı var ki işte bizi karşıya, mahşerinde bize yardım edecek olan onlardır. Bu dünyada ekin ekip arpa biçen yok. Buğday ekip arpa biçen yok. Bu ahirette öyle. Bu dünya onun tarlası değil mi? Bu dünyada iyilik, sevgi ektiysen mahşerinde iyilik ve sevgi bulacaksın. Ceza bulmayacaksın ki, merhametsizlik bulmayacaksın ki. İşte bunu düşünmemiz lazım. Rabbim ne diyor? En güzel elbise takva elbisesidir diyor. Takvayı giyin artık. O da nasıl oluyor? Sevgiyle Rabbe yolculuk. Rabbe yolculuk yaparken nasıl kız kardeşlerimiz ibadetlerine başlarken belli bir kendilerine çeki düzen veriyorlarsa, insanlar camiye girerken kendilerine bir çeki düzen veriyorlarsa, günlük yaşantımızın içerisinde bunu yapmak zorundayız.
Çok teşekkür ederiz açıklamalarınız için. Eklemek istedikleriniz var mı tasavvuf?
Bu tasavvuf daha bitmedi ki.
Bitmedi.
Tasavvufu ileriki programlarda inşallah anlatırız.
Devam.
Daha marifete gireceğiz. Sonra marifette yolculuğu anlatalım. Dikkat etsin kardeşlerimiz, bizi izlemeye devam etsinler Kulüp Türk'te. Dünyada bir ilk.
Altını çizerek söylüyorum. Dünyada bir ilk olacak. Yüz binlerce kitap okusanız elde edemeyecek olduğunuz ilme, bilgiye sahip olacaksınız. Marifetin bütün sırlarını tek tek açıklayacağız. İnsanların neden Allah'ı sevmek için bir aracıya gerek olmadığını, Allah'ı sevmeyi sadece kendi iç dünyalarında başarıp dışarıya taşıranlar için o kadar güzel bir dünya olduğunu, dış görünüşüyle değil iç dünyamızda Rabbi seveceğimizi, Resulullah'a ümmet olacağımızı idrak edeceğiz. Bir daha söylüyorum, dünyada bir ilk marifete giren bir insanın neler yaşayacağını tek tek kalem aldık. Yaşadık, gördük, elhamdülillah. Şimdi istiyoruz ki kardeşlerimiz biz üveyslerin neler yaşadığını, ama bir kişinin değil, bütün üveyslerin neler yaşadıklarını anlasınlar, görsünler. Sonra da kendileri yaşayıp birebir kendileri bilsinler. Efendi uçuyormuş, bize ne? Efendi şöyleymiş, bana ne? Ben Allah'a sevgili olma yolunda gayretim var mı, yok mu? Ona bakayım. Gayretim varsa mutlaka Rabbim mükafatını verir. Çünkü demiyor mu Kur'an'da yapılan iyiliğin bedelini peşin öderiz diyor. Allah vaadinden dönmez. İşte bu üveyslerin bütün yaşadıkları Allah'ın onlara birer ikramıdır, lütfudur. Ne yaşayacağını, daha zikre girmeden neler yaşayacağını sırasıyla dünyada anlatılan tek kitap bu. Aşkı Üveysi. Aslında Allah'a yolculuktur adı. Hiçbir yerde bulamazsınız. Hiçbir kitapçıda satılmıyor. Sadece veyselkarane.com sitesinden istek karşılığında elinize geçer. Bunu okuyan bir insan hayrette kalacak. Birinci bölümü marifet nedir? Marifette neler yaşayacaksınız? Şeb-i Arus. Şeb-i Arus'un sonu nasıldır? Oraya kadar tek tek anlatılmış. Arkasından benim yaşadıklarım ilk günden bugüne kadar marifet bitip hakikate girinceye kadar neler yaşadığımı anlatan içerisinde yaşanılarak anlatılan tek kitap olması yönünde ikinci bölümü. Üçüncü bölümü bunu sadece Muharrem Hoca yaşamış ya da Muharrem Öğretmen yaşamış diye değil. On binlerce üveysin neler yaşadıklarından alıntılar var. Tamamı ise Veyselkarane.com sitesinde ziyaretçi defterine girsin kardeşlerimiz, orada bulsunlar. Bu sadece benim şahsıma münhasır bir eylem, bir mükafatlandırma değil. Bu zikri yapan bütün üveyslere Allah'ın bir hikmeti, Resulullah'ın ve sevdiklerin bir himmeti olarak ortaya çıkmakta. Ne diyelim? Yaşayın ve görün. Biz yaşadık ve gördük elhamdülillah. Şimdi sıra sizde.
Tasavvufu anlattı Muharrem Karabay. Üveyslik yolunda, aşkın yolunda. Bu konuda daha çok konuşacak, daha çok soruları cevaplayacak. Çok teşekkür ederiz bizlerle birlikte olduğunuz için. Kulüp Türk'te kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Her geceniz Kadir Gecesi, her gününüz bayram olsun. Bizlerin selam ve duaları üzerinizde baki olsun inşallah.